Herkese merhaba, ben Özge Öztürk, 21 yaşındayım, SMA tip 2 kas hastasıyım. Bugün sizlerle gün içinde neler yaptığımı, genellikle bir günümü nasıl geçirdiğimi paylaşmak istiyorum. Günümün büyük bir kısmını bilgisayar başında geçiriyorum diyebilirim. Buradan derslerimi çalışıyorum, haftalık programlarımı hazırlıyorum ve geri kalan işlerimi bu şekilde hallediyorum. Kalan zamanlarımda en sevdiğim şeylerden biri kahve eşliğinde kitap okumaktır. Kendimi iyi hissetmenin yollarından biri de makyaj yapmaktır. Makyaj yapmak benim için sadece dış görünüşle ilgili değil, bu tamamen kendi kendime ayırdığım zaman dilimidir. Kendi tarzımı ve enerjimi dışarıya yansıttığımı düşünüyorum. SMA hastası bireylerin hayatı yalnızca hastane, tedavi ya da fiziksel mücadelelerden ibaret değildir. Günlük rutinler, hobiler ve kendi seçimleriyle hayatı şekillendirdikleri anlarla doludur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.